Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Cevat emmi bulamadın mı hala altınları? Bir çay.
Bulsam burada işim de. Ulan tarlayı delik deşik ettik. Bir tane kırık çömlekten başka bir şey çıkmadı.
Ne uğraşıyorsun hala o zaman?
Niye mi uğraşıyorum? Tarlama değerinin 5 katını teklif ettiler de ondan. Sordum soruşturdum. Bunlar benim tarlaya niye bu kadar çok para veriyorlar diye. Meğersem adamın dedesinin dedesi oturuyormuş burada eskiden. Papaz mıymış, neymiş herif? Ölmeden önce altınları tarlaya gömmüş, sonra yerini söyleyemeden ölüp gitmiş. Hadi bana müsaade. Bugün de arka tarafını kazacağım tarlanın.
Muhterem, galiba bize bir iş buldum sonunda. Ama önce senin kahvecinin ağzını araman lazım.
Niye?
Şu giden adamı soracağım.
Tamamdır Hafız, malumatı aldım. Ehsi şu, bu Cevat denen adam her gün sabahleyin erkenden kahveye geliyor. Kahvede çayını içiyor, ondan sonra darlasına gidiyor. 2 aydır darlasını eşiyormuş, tamam mı? Eşilmedik yer bırakmamış. Ama darlada altın maltın yok.
Âlâ, pek güzel.
Ala pek güzel mi? Altın yok diyorum kabak.
Daha iyi ya. Yarın bu kahveye yine geliriz.
Allah Allah, beni cinnet geçireceksin kabak.
Yürü.
Ya kardeşim bak sana diyorum ki altın altın yokmuş.
Ya yürü.
Ya yürü diyorsun da
Yürü.
Vay! Zinhar hocam!
El haya vel iman evladım. Bir mekana girildi mi önce Allah'ın selamı verilir.
Puh! Allah beni kahretmesin. Kusura kalma hocam. Esselamu aleyküm.
Aleyküm selam.
Öpeyim.
Berhudar ol evladım.
Hocam, size burada rastladım çok iyi oldu, biliyor musun? Allah razı olsun hocam size.
Niye? Ne oldu ki yavrum?
Ne oldusu var mı hocam? Ne oldusu var mı? Bizim rıza için söylediğiniz yerde defineyi bulduk hocam.
Ha.
Hem de elimizle koymuşuz gibi bulduk hocam. Allah sizden razı olsun hocam. Yalnız bulduğumuz altınlardan hiç olmazsa bir 100 tanesini size hizmetinizin karşılığı olaraktan versek diyorum. Çok makbule geçecek hocam.
Haşa. Dünya malı dünyada kalır evladım. O altın dediğin benim ahirette ne işime yarar? Yaramaz. Amellerimizden başka neyimiz var götürecek ahiret yurduna?
Şimdi hocam eğri...
Müsaade et.
Buyur.
Hamdolsun. Bizim gözümüz ne altındadır ne de gümüşte. Dünya hayatı zaten hep bir oyun, hep bir vakit geçirmedir. Zahidin kıblesi, kerem sahibi Allah'tır. Tamahkârın kıblesi, altın torbası.
Yemin ediyorum çok güzel konuştunuz hocam. Kusuruma bakmayın. Benim danalığım.
Estağfurullah. Ben artık kalkayım.
Öyle mi? Tabii. Buyurun.
Selametle berhudar ol evladım.
Güle güle hocam. İzzu devletle inşallah.
İnşallah.
Çaycı kardeşim bana bir demle çay verin mi?
Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Kardeş kusura kalma. İstemeyerek kulak misafiri oldum da hocayla konuşmanıza.
Ya
Hocanın definenin yerini söylediği doğru mu?
doğru mu? Ne demek doğru mu kardeşim? Onun adı Zinar Hoca. Ona boşuna Zinar Hoca dememişler. Şakadan hak söyledi definenin yerini biliyor musun?
Benim de söylemesi ayıp bir define işim var. Elimde harita olmasına rağmen bulamadım hala yerini. Acaba sen hocaya benim için aracı olup da bir konuşturur musun beni hocayla?
Acaba sen kendin niye konuşmuyorsun hocayla? Ha?
Anladığım kadarıyla pek kızıyor hoca efendi böyle şeylere. Şimdi bir kızdırırsak söyleyeceği varsa da söylemez.
Ha. Bakalım. Düşünelim.
Kaç para istersen veririm. Hatta defineyi bulursam yüzde bile veririm. Ocağına düştüm beyim. Yardım et.
Hoca efendinin evi yok mu? Niye bu ağacın altında buluşuyor bizimle?
Yok. Hoca efendinin evi yok. Ya Cevat emmi sen ne alem adamsın ya. Bütün alem hoca efendinin evi. Dağ, taş, toprak, ağaç hiç fark etmiyor. O nerede isterse orada yaşıyor, orada uyuyor. Anlıyor musun? Gel ses etme. Selamun aleyküm hoca efendi.
Aleyküm selam da. Beni uğursuz bir dünya işi için niye rahatsız ediyorsun ki?
Aman hocam estağfurullah. Uğursuz olduğunu da nereden çıkarıyorsun?
Ömrünü helayla mutfak arasında geçirmiş olan bu fani adam,
Sana diyor.
uzun zamandır arayıp da bulamadığı gömü için senden yardım istemedi mi?
Abo. Görüyorsun değil mi nasıl da biliyor. <clears throat> Nereden bildiniz hocam?
Ah, kimi zevk-i işrette, kimi saz-ı beşarette, kimi bela ve mihnette. Dün olmuş günler gördüm.
Sayın hocam. Bir defalığına da olsa şu güzel abimizin bak yüzü hatırı için yani yardımı halinize esirgemeseniz size yemin ediyorum kendisi fakr-ı zaruret içerisinde kıvranıp duruyor biliyor musun?
Hayırlı bir iş için olsaydı belki yardım edebilir idim ama böyle fani bir iş için asla yardım edemem.
Hocam, makamınıza geldim, yüz vurdum. Allah rızası için şu fakirden yardımlarınızı esirgemeyin ne olur.
Yüz vurdu adam yani.
Âlâ, Allah rızası için dedin. Lakin ilk ve son defa.
Elbette hocam, elbette.
Hah.
Su getirdiniz mi?
Getirdik getirdik. Geç buradan böyle.
Psst. Aha. Efendi, senin bir tarlan var mı Seyhan kenarında?
Evet var hocam.
Âlâ, pekala. Peki, tarlanın kenarında da bir ev var mıdır?
Evet var.
Güzel. Öyleyse o evin şimali tarafına sırtını verip 100 adım sayacaksın. 100. adımın altını kazıp aradığın şeyi orada bulacaksın. İnşallah.
Allah sizden razı olsun hocam. Allah ne muradınız varsa versin.
Hadi, tamam, tamam.
Allah sizi git.
Ben hemen gidip kazmaya başlayayım.
He, hadi bakayım. Cevat abi unutma. Sırtını şimala veriyorsun. Hadi. Şimal neresi ya?
Zaloğlu.
He.
Kaç parasını aldın adamın bakalım? 200. Ver bakalım. Yüzünü.
He.
Al yüzünü. Allah bereket versin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.